Büyük sembolle kapısını açar. İncir, zeytin, Sina Dağı ve Emin Belde. Bu üçü dünyanın değişik köşelerine yayılmış kutsal izlerin sessiz tanıkları gibidir. Her biri insanın hem bedenini besleyen hem de ruhunu eğiten ilahi işaretler taşır. İncir, yumuşaklığıyla ve içindeki bereketle insanı ilk görüldüğünde bile düşünmeye çağırır. Sade görünür ama içi gizli bir nüfustur. Küçücük bir meyvenin içinde yüzlerce çekirdek saklıdır. Sanki insanın içinde taşıdığı potansiyeli görünenden daha büyük olan iç dünyasını anlatır. Zeytin ise hem ışık hem de bereket sembolüdür. İnsanın içini aydınlatan hikmet gibi yanar, yakar, ışık verir. Kur'an'ın başka yerlerde mübarek bir ağaç diye nitelendirdiği zeytin, insanın ruhunu besleyen tarafı temsil eder. Sina Dağı devasa duruşuyla başka bir mesaj verir. Vahyin ağırlığı. Musa'nın orada aldığı vahiy, insanlığın yönü değiştirmişti. O dağın sessizliğinde gizlenen ilahi emir, bütün insanlara adalet ve doğruluk dersi veriyordu. Ve ardından emin belde gelir, milyonlarca insanın kendisini Allah'a teslim ettiği mekan. Mekke'nin emin belde olarak anılması, güvenin, sükunun ve sığınmanın sembolüdür. Bir insan kalbinde böyle bir eminliği taşıyınca, hayatın karmaşası da daha kolay çözülür. Bu üç kutsal bölge ve iki mübarek meyve zikredildikten sonra sure insanın özüne yönelir. Biz insanı en güzel biçimde yarattık der. Bu insanın sadece yüzünün güzelliği demek değildir. Aklı, iradesi, duyguları, sevmeyi ve affetmeyi bilmesi, düşünmesi, üretmesi. Bunların hepsi insanı diğer varlıklardan üstün kılan özelliklerdir. Her insanın içinde yaratılıştan bir güzellik, bir kıymet ve bir potansiyel taşır. Kendisini bilirse bu güzelliği açığa çıkarır. Fakat hemen ardından uyarı gelir. Sonra onu aşağıların aşağısına çevirdik. İnsan yanlış yollara düşerse yaratılışındaki değerini kaybeder. Aklını hırsına teslim ederse, kalbini nefretle doldurursa, bencil davranırsa, kendini yüceltmek uğruna başkalarını ezerse, işte o zaman o yüksek mertebeden en aşağı hale iner. Aslında insan hem yücelmeye hem de çöküşe en müsait varlıktır. Yaratılışındaki potansiyel ne kadar yüksekse düşebileceği çukur da o kadar derindir. Fakat sure kapıyı tamamen kapatmaz. Ancak iman edip salih amel işleyenler başka der. Yani insan karanlığa da düşse, içindeki ışığı söndürse bile geri dönüş kapısı açıktır. İman, insanın kalbini yeniden diriltir. Salih amel ise bu dirilişi hayata yansıtır. Bir insan iyilik yaptığında kendi ruhunu temizler. Birine yardım ettiğinde, kimse görmediği halde doğru davrandığında, kalbinde Allah'ın rızasını gözettiğinde, yaratılışındaki güzellik yeniden canlanır. Bu yüzden iman ve amel bir araya gelince insan tekrar en yüce mertebeye gelir. Sure sonra insana bir soru sorar. Şimdi hesap gerçeğini inkar eden bundan alıkoyan nedir?
Bu insanın kendi nefsine sorduğu bir sorudur. Bu kadar açık deliller varken, insanın içinde doğruyu yanlışı ayırt eden bir vicdan varken, dünyada iyiliğin ve kötülüğün sonuçları apaçıkken, neyi inkar edebilir insan? Bu insanın kendi içindeki dirençleri kırması için yöneltilmiş bir sorudur. Son ayet, surenin bütün ruhunu bir cümlede toplar. Allah hükmedenlerin en adili değil midir? Bu hem teselli hem uyarı hem de bir akıl çağrısıdır. Hayatta her şey geçici olabilir, insanlar haksızlık yapabilir, güçlü olan zayıfı ezebilir, iyiler karşılık göremeyebilir. Ama sonunda bütün hesap Allah'ın huzurunda görülecektir. O hiçbir iyiliği boşa çıkarmaz, hiçbir zulmü cezasız bırakmaz. İnsan bunu bildiğinde kalbine huzur dolar. Adaletin tam ve eksiksiz gerçekleşeceğini bilerek yaşar. Tin suresi, insanın hem değerini hem sorumluluğunu hatırlatan kısa ama çok derin bir suredir. İnsan yaratılıştan kıymetlidir. Fakat bu kıymeti korumak kendi ellerindedir. Yükselmek de düşmek de insanın kendi seçimine bağlıdır. Sonuç ise Allah'ın adaletiyle karşılanacaktır.